Merhabalar, bugün sizlere tarihte 14 Mayıs günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 1560 Piyale Paşa komutasındaki Osmanlı donanması, Cerbe Deniz Savaşı'nı kazandı. Yıl 1643 14. Louis, babası Kral 13. Louis'in ölümü üzerine, daha 4 yaşındayken Fransa tahtına çıktı. Yıl 1767 İngiliz hükümetinin ithal çaya vergi koyması üzerine, Amerikan Bağımsızlık Savaşı başladı. Yıl 1796 Edward Jenner, ilk çiçek aşısını uyguladı. Yıl 1811 Paraguay, İspanya'dan bağımsızlığını kazandı. Yıl 1861 859 gram ağırlığında kondrit tipinde bir meteorit olan Canales meteoriti, İspanya'nın Barcelona kenti yakınlarında yeryüzüne çarptı. Yıl 1937 Tarım Bakanlığı Kuruluş Kanunu kabul edildi. Yıl 1939 Peru'da 5 yaşındayken doğum yapan Lina Medina, kayıtlara geçmiş en genç anne olarak tıp tarihinde yerini aldı. Yıl 1948 Filistin'de İngiliz egemenliği sona erdi ve İsrail bağımsızlığını ilan etti. Yıl 1948 Arap-İsrail Savaşı başladı. Yıl 1950 27 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı son buldu. Demokrat Parti, %53 oyla tek başına iktidara geldi. Türkiye'de tek parti dönemi sona erdi. Yıl 1955 Arnavutluk, Bulgaristan, Çekoslovakya, Doğu Almanya, Macaristan, Polonya, Romanya ve Sovyetler Birliği, yeni bir askeri ittifak içeren Varşova Paktı'nı imzaladılar. Yıl 1970 Kızıl Ordu Fraksiyonu adlı radikal sol örgüt, Almanya'da kuruldu. Yıl 1972 Bülent Ecevit, CHP kurultayında Atatürk ve İsmet İnönü'den sonra CHP'nin 3. Genel Başkanı seçildi. Yıl 1973 ABD'nin ilk uzay istasyonu olan Skylab fırlatıldı. Yıl 1974 12 Mart askeri müdahalesi sırasında tutuklananları kapsayan genel af çıktı. 141 ve 142. maddeler kapsam dışı kaldı. Yıl 1997 Danıştay, Bergama köylülerinin siyanürle altın üretimine son verilmesi talebini kabul etti. Yıl 2006 Galatasaray, Süper Lig'deki 16. şampiyonluğunu kazandı. Yıl 2010 Türkiye ile Yunanistan arasında siyasi, ticari ve kültürel işbirliğini öngören 21 adet dostluk antlaşması imzalandı. Yıl 2014 Türkiye'de 13 Mayıs'ta Soma'da gerçekleşen maden kazasında ölen 301 madenci için, milli yas ilan edildi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.